Madem ki Sayın Erdoğan da elli artı bir şartının dayattığı ittifak sisteminden bu kadar rahatsız. O zaman buradan bizzat kendisine sesleniyorum. Gelin AK Parti olarak ittifak sisteminin sisteminin ülkemize dayatılmasının siz de bizim gibi önüne geçin. Gelin Türk demokrasisinin tıkanan nefesini açmak için siz de bizim gibi bir adım atın. Gelin önümüzdeki seçimlere AK Parti olarak siz de İYİ Parti gibi tek başınıza girme cesaretini gösterin. Ama Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan, eğer ki bu açıklamayı yapmaktaki amacın anayasa değişikliğinin arkasına sığınıp sistem ile birlikte iki dönem kuralını değiştirmekse, işte o zaman hiç kusura bakma, çok beklersin. Eğer ki tüm bunları bir kez daha aday olabilmek için yapıyorsan, hiç kusura bakma, çok beklersin. Eğer ki bu ucube sistemi daha da ucubeleştirip tek adam rejimini tahkim etmek için kendine bir yol arıyorsan, hiç kusura bakma, çok beklersin.